Tarafından yapılmaz. Şiddete maruz kalan insan
Kanka bu biraz kafa açar biliyor musun? Ama izlenir bir ara yani. Bu ne?
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun? He, burada kalıyorum abi. Konuşabilir miyiz?
Kendimi göstermezsen bilemez. Neredesin lan? Göster kendini adamsan.
The Ugandan Commando.
Ama bu da olmamalı ya.
Ya bir oynayacak bir bir tadı olması lazım oyunun, anlatabiliyor muyum?
Tam orada aşağıda dur. Aşağıda. Biraz daha. Yani biraz da köşede. Biraz daha yaklaş yaklaş yaklaş. Tam orada dur.
Harry Potter yılanı mı bu, ne bu?
Eski sevgilim.
Öyle bir şey yok. Denedik. Aynen denedik.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Eray sen kapıda hareket ediyor. Eray kapıda açılıyor.
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
İnsanlar korktuğu an ya da korkmamak için korkacağını düşündüğü an çok konuşulmuş. Gel gel birden bağır şimdi ekran çıkıp. Senin sesini...
Karı mısın ya sen?
Neyse. Şimdi herkese azık lazım. Bana da azık lazım. Patriot'ı atmayacağım şu an.
Zıplaman gerekiyordu.
Düşündüm zıplayayım diye düşündüm de.
Bu adam geri zekalı beyler, ona göre. Adam geri zekalıysa biz de ona e, odunu vermesini bileceğiz yani. Bak flash atacak. Bu adam geri zekalı beyler.
Arkadaki Bobby mi? Dobby. Ha Dobby. Dobby.
Bırakın lan beni ibneler.
Lanet olsun.
Yaşasın.
Bizi küfür ettirmeye çalışıyorlar ama etmeyeceğiz.
Tavuk tantuniden kurtuldum. Tavuk tantuniden kurtuldum.
Oha ne kadar ilginç. Böyle bir şey mi var? Ben varım lan.
Vay be aga, bir yerde bakız, bir yerde varız, bir yerde yokuz be. Kliplerde yokuz be. Yine de izlenir ama çok güzel video.
İçiyor musun? Ya. Koltuğuma
Esra. Esra.
Efendim?
Gelen bir bağış geldi. Oku, okudun mu ekrandayken?
Hayır.
Burak on iki demiş ki bir arkadaşımın söylemesiyle haberim oldu.
Hı.
Esra gerçekten bu kadar ileri gidebileceğini bilmiyordum. Gerçeklerin su üstüne çıkması bunca zaman sonra iyi demek isterdim ama evli bir insanım artık diye bir açıklama gelmeden önce bir nabız kon demiş, orada durmuş.
Üf. <chuckles> Bir şey diyeceğim. Alakası bile yok. <chuckles>
Kim bu şakacı?
Espri yapmış arkadaş işte kendi çapında.
Peki tamam. Peki. Ben gittim.
işedi.
Allah belanı vermesin.
Siz nasıl bir çocuğusunuz ya? Helal be. Bir daha bas, bir daha bas.
Ya bu sinek salak mı ya? Abi sağa sola çarpıyor, düşüyor falan buraya. Kördür mü? Beliz Şirin kademe bir ile sekizinci ayını kutlamış. Beliz'cim sekizinci ayı kutlu olsun. Hello agalarla sekizinci ay dönümü demiş. <laughs> Nice güzel aylarına.
Ne lan? Ya
Bu arada bu çocuklar patso almaya gitmedi mi amına koyayım ya? Patso dükkanı almaya mı gittiniz? Patso ortak mı oldunuz Patso'ya? Bir acıktım be. Bir saniye arkadaşlar.
Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Yayına verdim sesini, bir daha alayım.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Kardeşim sen e, ben burada, siz neredesiniz şu an?
Üsküdar tarafları.
Efendim?
Üsküdar tarafları.
E, patso yediniz mi?
Yedik.
Bana aldınız mı?
Aldık.
Neredesiniz peki?
Şu an sahil tarafında oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Son sigaraları içeceğiz. Ondan sonra arabaya yürüyeceğiz, geleceğiz.
Ha, benim yani patsoyu şey buzlu patso mu, ice patso mu geliyor bana?
Evet, ice patso.
Neden peki hazır Üsküdar'da oturacakken e, tam buraya gelmeden önce Bağlarbaşı'na çıkıp patso almayı düşünmediniz?
Kapandı kanka. Üçte kapanıyordu. Biz üçte gittik zaten.
Tamam o zaman. Ice patsomu bekliyorum. Teşekkürler.
Tamam, eyvallah.
Amına koyayım. Böyle bir hikaye var mı ya?
Ne diyorsun?
Abi o kırmızı bir daha çıktı. Bas bas dedim, basmadın, izledim. Finisher blow'a atmadın adama.
Ben alt F dört çekerim şu an.
No, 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 no. Bu hangi oyun aga? Hangi oyun bu? Bilen yok mu ya? Escape from Tarkov mu bu? Tarkov'dan kaçış. Alper Rende'nin yeni videosu. <laughs> Hasta hasta.
Kanka yumruk at ikimiz de ölelim. Yumruk at ikimiz de ölelim, anahtar kazan.
Yumruk iki kişiyi de öldürüyor mu arka arkaya?
Herhalde öldürür.
Bence biri. İyi bari chat e, şey olarak çıkabilmişiz bu videoya. Karakter olarak yani. Orada Pummel Party karakteri.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Oğlum korku filmi gibi sen ne yapıyorsun lan burada?
E, sen bu şutu halı saha yayınlarına çek, yüz T L atıyorum demiş. Ne var ki oğlum bunda? Ben bunun on katını çekerim.
Bana pis ne yapıyorsun? Oğlum mal mısın?
Hello man. <laughs> What are you doing? What's up?
Ne istiyorsun?
Ananı.
Oha ne diyor?
Ee,
Ferit'in o videosuna çok gülüyorum.
Nereye biliyor musun? Bunker'a. Ah ha canım. Hey gülüm. Dur.
Ferit abi, Ferit abi. Vurmayın, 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 vurmayın. Oğlum çekmesene beni. Ya oğlum çekmesene.
Yo yani.
Oğlum sen aptal mısın? Sen mal mısın? Sen hakaret mi istiyorsun illa?
Ya kar var da. İki saattir bu adam vuramadı. Bana tek atıyor şimdi.
Takla atıyorduk motorlarla. Bir öldürmem var mı? <laughs> Atılır mı öyle olmuş?
Küfür et ah. İnanılmaz.
Boom.
on dokuz artı yirmi otuz dokuz eder. Ne demek on dokuz artı yirmi otuz dokuz ediyor? Evet otuz dokuz ediyormuş. Tamam.
Peki chat şunu hesapla, şunu hesapla. Hesapla hemen. Hesapla.
Çok pardon.
Yazık kafana.
A P var kanka C long'da.
Kalk bir daha ölme.
<laughs> Ya oğlum.
Olabilir.
Abi sana bir soru. Su içe ilk önce burnumu içiyor. <laughs> Hayır tamam. Burnum temas etti doğrudur. Bakalım.
Bazen benimki de diyor bu arada.
Aa bu arada gerçekten burnum olabilir. Burnummuş. Çok komik. Güldük de eğlendik.
İzleyin chat. Chat izleyin.
Mid'i rushlıyorlar benim olduğum tarafı. Kapandı.
Abi Allah kahretsin.
Çok ayıp. Dön. Aşkım öyle dönülmüyor ki. Dönmek öyle mi dönmek? Nasıl dönülüyor? Hayır. Dön. Hadi dönelim mi? Dönmeyi biliyorsun.
Pelin, o kalbinin etrafında alay çekerim gülüm, gülüm ya.
Mesela onların yöresi nereli ya ama?
Kastamonu.
Nerede orası? Hangi ülke? Hayır, nerede?
Bitch! Aç! Ulan
Abi YouTube'da izliyorsun, Twitch'te de izliyorsundur diye düşünüyorum. Neden bir tane de bana yer vermedin? Madem YouTube'da bu ne amk izleyicilerinden birisin. Oraya meme olarak yani şaka olarak koyuyorsun. Öyle küçük bir sistem etmek istedim.
Lütfen önünden fırlarak.
Anne ne yapıyorsun?
Bizim hala kliplerimiz kapalı mı ya? Biz açalım onu abi. O tripten çıkalım artık. Kimsenin banman yediği yok telifli müzikten, carttan, curttan. Sabahtan beri klip izliyoruz zaten.
Nice. Ya ben senden korkmam. Bu aptal oyundan hiç korkmam. Tamam mı?
Pekala abi.
Yani aptal bir oyun sonucu itibariyle ne kadar zor olabilir ki?
Meanwhile.
Senin ben anan... Neyi yakaladın? Neyi yakaladın oğlum? Ya arkadaş ben sıçramadım mı? Tam zıt yönüne sıçramadım mı? Zaten ben tam zıt yönüne sıçramadım mı?
Yani aptal bir oyun sonucu itibariyle ne kadar zor olabilir ki?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulullah. Ramazan'ın ortasında neler yaptırıyorlar bize, Allah kahretmesin. Vallahi yemin ediyorum orucu bozduk. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Nasıl yani ya?
Benim boyum bir doksan beş bu arada. Uygun mu?
Uygun değil. Biraz keselim bacaklarından. Olur mu?
Sadece bacaklarımdan mı?
Ver, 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 ver bana.
Half-Life Alyx oynar mıyım? Oynarım abi. Gelin. Ha- Half-Life Alyx oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Nasıl gameplay?
Çok iyi abi.
Neymiş bu? Boş ver. At. Şarjörüm bitti. Nasıl değiştiriyoruz? Arkaya basınca. Okey. Bu ne? Allah kahretmesin, yaratıkmış. Allah.
Ellerine sağlık hocam, ellerine sağlık. Bir dahakine ama verilir. Görüks abi gece gece akar ya, iyi yayınlar demiş.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Berkcan Güven'in kanalına hoş geldiniz.
Kanka ne olur ya. Vallahi kendi